Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere ok işaretinin gösterdiği yönün tersini nasıl gösteririz onu göstereceğim. <clears throat> Hemen başlayalım. Öncelikle lazım olan malzemeleri sayacağım. Şu ölçülerde bir bardak su ve kağıdın üzerine yapılmış bir ok işareti. Ben karışmaması için bir köşesine N, diğer köşesine de M yazdım. <clears throat> Siz de farklı harfler yazarak belirtebilirsiniz. Hemen gözlemleyelim bakalım. Evet, ilk baş hemen okun kendisini göstereyim. Ok bu tarafı göstertiyor. Suyun arkasına tuttuğumda ise gördüğünüz gibi yönü değişti. Biraz da suyu hareket ettirirsem daha net görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi okun gösterdiği yönün tersini göstermeyi başardık. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kalın. Bay bay.